Evet arkadaşlar, Mucize Derstesiniz. Ses kirliliğine neden olan durumlar ve olumsuz, olumlu ve olumsuz etkilerini bugün izleyeceğiz. Yapacağız. Evet, ilk önce bir hatırlatmakta bulunmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kulland- kullandığımız ses teknolojilerine hemen bakmak istiyorum sizinle arkadaşlar. Bunlardan bazıları şunları ben yazdım. Gramofon, telsiz, fonograf, radyo, telefon, cep telefonu, C D, kaset, U S B bellek, video kamera. Ben bunları buldum. Siz de yazabilirsiniz istediklerinizi. Bu zaten bugün sizden bir şey isteyeceğim. Zaten en sonda. Sesin olumlu etkilerine hemen bakalım arkadaşlar. Sesin olumlu etkileri mikrofon herkes tarafından duyulmamızı sağlaraktır. Mesela siz törenlerinizde, okuldaki törenlerde mikrofonla mı konuşuyorsunuz yoksa normal insan gibi, benim gibi konuşuyor mu? Benim gibi mi konuşuyorsunuz? Ben e, mikrofon kullanıyorum ama size gösteremem şu anda, çok aşırı derecede büyük <laughs> arkadaşlar. Şimdi diğerine bakalım. Alarm sistemi tehlikelerden korur. Ambulans, itfaiye, polis ve benzeri araçlar uyarıcı sesli, sesle olumlu katkı sağlar. Sesin olumsuz etkileri: yalnızlaştırma isteği uyandırır, tedirginlik yaratır, kaygılandırır, korkuya neden olur, yorgunluk hissi verir ve dikkat dağınıklığına yol açabilir arkadaşlar. Ses kirliliği nedir? Hemen bakmak istiyorum sizinle. Rahatsız edici, kulağa hoş gelmeyen düzensiz seslerin yaptığı etkiyi ses kirliliği denir arkadaşlar. Ses kirliliğini yaratan etmenler: plansız ve düşüncesiz kentleşme, trafik yoğunluğu, araç, gereç ve makineler, insan kaynaklı olabiliyor. Ses kirliliğinin etkileri: işitme sorununa yol açabilir, kan basıncını, kalp atış hızını arttırabilir, suda yaşayan canlıları olumsuz etkileyebilir arkadaşlar. Cam malzemeler kırılabilir. Hemen notumuzu okumak istiyorum.
Yukarıdaki konu özetini okuyunuz. Ailenizi anlatınız ve defterinize yazmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Evet, bugün sizinle neler öğrendik? Ses kirliliğini yaratan etmenler, ses kirliliğinin ne olduğunu, nele, olumlu ve olumsuz yönlerini, ses günümüzde hangi ses teknolojilerini kullandığımızı işledik. Evet, bir sonraki dersimizde hoşça kalın arkadaşlar. Ha, bu arada Mucize Ders Almanca yazdığınızda bizim Almanca kanalımız gözüküyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki kanalımızda, videomuzda hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.